3 yıl sonra keşfettiğim bir bölümdeyiz. Ve sürpriz! Uludağ Üniversitesi Mennan Pasinli Meslek Yüksekokulu'ndayız. Atçılık bölümü öğrencileri şu anda staj görüyor. Başka bölümlerde var mı?
Aynen. Yok, sadece Mennan Pasinli öğrencisi var burada. Başka. Normalde birinci sınıftan gelen bir çocuk hangi bölümde olursa olsun buraya gelebiliyor. Biz bunları başlarına bir tane gençlerden birine başkan seçiyoruz. Diyoruz ki bu da eski öğrencilerden oluyor tabii. Alttan gelenlerden. Biz yetiştiriyoruz onu. Diyoruz ki sen bunların başında olacaksın. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. 5 tane hocamız var burada.
Tabii. Hayır.
Tabii tabii Mennan Pasinli hocaları veriyor zaten bunu. Mennan Pasinli Yüksekokulu'nun hocaları veriyor zaten eğitimleri. Biz de belirli bir seviyeye biz çıkartıyoruz çocukları. Belirli seviyeye çıktıktan sonra da çocuklar alttan gelen öğrencilere eğitim vermeye yöneliyoruz. Hep hoca yüklenmesin. Yardımcı olsunlar, bizim atlarımıza baksınlar, biz de onları at bindirelim karşılığında. Yetmedi araziye götürelim, yetmedi pikniğe gidelim hep beraber. Bu sadece şöyle söyleyeyim, Mennan Pasinli adına konuşmuyoruz. Genel Uludağ Üniversitesi adına konuşuyoruz bunu. Okuyan bir öğrenci hazırlık da okusa adlı spor topu.
Atlı spor topluluğu.
Ayrıyeten de her sezon sonunda da biz engelli çocuklarla çalışıyoruz. Ayda 30 gün. 30 gün burada engelli çocuklara eğitim veriyoruz.
Sosyal sorumluluk.
Aha. Bir projemiz var. O projeleri sağ olsun rektör hocamız da destekliyor bizi. Her sene aşağı yukarı 14 senedir bu proje devam ediyor bizim.
Çok güzel.
Bu da bir yere kadar devam ediyordu. Korona girdikten sonra da zaten bu sene yapamadık. Bütün malzemeleri hazır.
Ondan dolayı da bu sene yapamadık. Onun için de üzgünüz. Onu da söyleyeyim. Başka bir okuldan da başka bir öğrenci bu zor olur. Biz bunların işte dedim ya demin 5 tane hocamız var. 5 kişi ilgileniyor. Biz bunu 150 kişi toplayıp da gidemedikten sonra bir faydası da yok.
Atlı Spor Topluluğu'nda Bursa Uludağ Üniversitesi'nde okumak şartıyla ücretsiz şekilde eğitim alıp atlarımızla gezebilirsiniz.
Bir ücretli eğitimlerimiz var. O da hobi amaçlı geldiği için böyle. Hiçbir şeyine yüklenmiyorsun. Sevebilirsin bunu.
Merhaba. Mennan Pasinli Meslek Yüksekokulu'nda yarış atları yetiştirilmekte. Yakında yarış atları olacaklar.
Uludağ Üniversitesi Mennan Pasinli Yüksekokulu'nda bu atları öğrencilerimizi yetiştirme amacı hem bilgi amaçlı hem de veteriner fakültesinde uygulama amaçlı hocalarımızın sayesinde 2 tane tayımız oldu. Bu da döner sermaye katkı amaçlı. Biz de bunları rektörlük izinle satışa sunacağız. Tabii ihaleyle olacak. Kesinlikle kimsenin kara kaşına kara gözüne uygulama olmadan hakkını veren illaki alacak.
Bizde her zaman için bir veterinerlik sevgisi vardı benim. İşte dediler ki metale yazalım. Hani metal okudum. Ondan sonra otomotiv teknolojisine geçtim. Büyüklerim diyordu ki sen otomotiv teknolojisi işte gir bir işe çalış. Ama okula geldim liseye. Hocalarım diyordu ki hani tarımla hayvancılıkla uğraşıyorduk biz. Hocalarım diyor ki hazır kurulu düzenin var, senin burada ne işin var diyorlardı. Sonra artık ben de mezun olduktan sonra dedim ki acaba hani benim cidden burada ne işim var? Hani ben bu işi staj yaptım. Aslında en büyük bana şey veren stajdı. Çünkü hani insanlar bölümleri seçiyorlar ama staj yaptıkları çalışma ortamları çok farklı, yani hayalleriyle alakası yok. Bir insan bir bölümü seçerse çalışacağı ortamı kesinlikle hani ziyaret etmeli, orada vakit geçirmeli. Hani insanların ne demesi, hani maaşı çok güzel bilmem nesi, her türlü aktivitesi olabilir, güzel olanaklar olabilir. Ama insan orada kendini kabul edemiyorsa, hani benimsemiyorsa, buraya isteyerek gelmiyorsa hiçbir şekilde hani vakit geçmez.